Ali abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nereden geldik abi?
Hatay'dan abi.
Hazır mısın değişime? Yaş kaç bu arada abi?
Hazırım abi. 38 abi.
O zaman başlıyoruz abi.
Başlayalım abi.
Durdurayım. Evet. Kral nasıl oldun?
Eline sağlık abi. 10 numara 5 yıldız.
Var mı problem?
Sıkıntı yok abi.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere inşallah.
Allah razı olsun abi.
Sağ olasın.
When I look at you, I know where I want to be. Your eyes spinning me around.